Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, birkaç gün önce Amazon'da bir ucuzluk buldum. Ee, doksan dokuz liraya M S I'ın bir tane mouse'u var. Ee, tam adını unuttum. Direkt yapıştım, aldım. Ee, bunun kutu açılımını sizlerle yapacağım. Şöyle bir kutuda geldi arkadaşlar. Kutuyu açtım mecburen. Kargocunun yanında açayım ki herhangi bir sıkıntı olduğunda geri vereyim diye. Şimdi mouse'un özellikleri dört bin altı yüz D P I diye hatırlıyorum. Şöyle açıyorum size. Şöyle bir kutu. İçinde de bir sürü malzeme var işte kırılmasın diye. Amazon'un kendi sitesinden aldım. Direkt Amazon kendi veriyor. Yani başka bir şeyler uğraşmamış. Kendi almış karını koymak için büyük ihtimal. Direkt M S I'nin de şeyine veriyor. Evet, şöyle bir kutu. Neymiş markamızın adı? Clutch G M sıfır sekiz, G M sıfır sekiz yani. Mouse. <clears throat> Ee, arkasında bir adet kullanım kılavuzu ya da garanti olmadan. Ha, tanıtma kılavuzu ve garantisiymiş. Şimdi arkasında şöyle bir şey var. İlk önce arkasını okuma taraftarıyım ben. Hafif İngilizce çevirebildiğim kadar çeviriyorum. Ee, optik sensörümüz var diyor. PixArt P A W tarafından yapılmış diyor. Ee, D P I dört bin iki yüze kadar çıkabiliyor diyor. Sonra e, build quality, yani kalitesi çok iyi anlamında. Bu ne denir? E, mühendis harikası gibi bir şey falan. En çok sevdiğim özellik ayarlanabilir ağırlığı var. E, kaç gram mesela? üç, üç gram, üç gram, beş gram var. Yani iki üç gram gözüküyor. Tabi burada olanı şimdi içine açtığım zaman daha iyi bakacağım. Sonra da ne diyor? On the fly D P I change. Uçan değişen D P I demek istiyor. Ve her neyse açalım deneyelim. Bismillah, çok fena bismillah derim biliyorsunuz. Abi ne zaman pahalı bir şey aldığımı düşünsem böyleyim ya. Şöyle bir kutuda. Allah, altından bir şey çıktı. Ha. Bu arada kablolu. Kablosuz değil. Şu şekilde çıkarttık. Oğlum siz nasıl yaptınız lan bunu? Oğlum bu nasıl iş lan? Nereden açılıyor? Aman abi. Hah, şöyle açılıyor. Dın dın. Dın dın. Başka bir şey var mı? Bir kablosu var ve de içine garanti belgesi çıktı. Evet. Şu anda dediğim gibi on gram falan bence benim öncekine göre ağır şu anda. Ama ayarlanabiliyormuş. Bundan önce açalım bir met, e, kablo boyutuna bakalım. Evet, hemen boyumdan, kendi boyumdan ölçeyim.
Abi şimdi benim boy bir yetmiş civarı. Oo. Ortalama iki herhalde. Bayağı var. Evet, U S B girişli. Bilmiyorum başka girişli olan mouse var mı? Bilmiyorum. Böyle bir şey. Ee, hafif ışık var. Tek renk olması lazım. Evet, şu anda bir görünüşünü göstereyim size. Şöyle bir şey. İnşallah kameram güzel çekiyordur arkadaşlar. Hala kamera alamadım, evet. Şöyle bir şey. Vallahi ben görünüşünü beğendim. Ee, tekerleğinde hani çevirince direkt öyle hafif böyle tık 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 olay var ya, ondan var. Sesi de şu kadar falan. Çok değil yani. Ee, yan tarafında iki tuş ayarlanabilir. Üst tarafında D P I tuşu olmalı. Öyle tahmin ediyorum. Ee, yanlar kaydetmeyen tabandan yapılma. Ee, ve M S I'nin kalitesi gözüküyor üstünde. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmem. Bunu, e, ilerleyen zamanlarda belki uzun kullanım olarak yaparım. Size ve sizlere gösteririm. Şimdi ben bunu takıyorum. Bir dış görünüşüne falan bakalım. Aa, bundan önce bir ağırlığına bakalım. Ağırlık nasıl? Arkasında bir kapak var. Büyük ihtimal bunun içinde. O kapağı nasıl açıyoruz? Abi nasıl açıyoruz? Hemen bir okuyalım nasıl açıyoruz. Bu ne? Ha, bu garanti belgesi falan herhalde. Türkçe yoktur. Allah bilir bunda Türkçe yoktur şimdi. Uğraş dur. Nerede diğer küçük parçasını nereye koymuşum ben ya? Bunun içine mi attım? Yok. Aha, kayıp. Küçük okuma kitapçığı vardı. Neyse şuna da bir bakalım ya. Evet, orayı söküyormuşuz ama nasıl söküyoruz onu söylemedi. Söylemiyorlar. Pislikler. Ha, open the bottom cover location. Evet, burayı böyle bastırıp açmamız lazım herhalde de. Korkuyorum şimdi, yeni aldım ya hani. Yüz kağıt az değil. Kiminize göre az olabilir ha, söyleyeyim. Ama biz fakirin sesi olarak doğuştan fakiriz. Evet, çıkartamadım. Ee, burada küçük şeyi vardı bunun. Hala üstünde mi yoksa çıkartamadım. Buradaymış arkadaşlar, burada. Sökemedim. Hoppala hoppala. Oha. Ulan bildiğin bayağı yapıştırmışlar bunlar. Hayvan gibi yapışmış. Evet, M S I Türkçe tanıtım. Tanıtma ve kullanma kılavuzu. Evet arkadaşlar, bu da içinden çıkan kağıt. Valla sadece hiç hediye mediye yollamamış. O oyunu sevmedim. Şimdi bunu nasıl yapıyormuşuz? Periyodik bakım falan yazıyor. Montaj tamam, açtık. Ee, Takmadan önce sürücü güncellemesi lazımmış. Bak onu bilmiyordum ha. Tabi bunun arkası açılmıyor abi. Ben ne yapacağım? Yok mu öyle bir şey? Garanti şartı falan var. Satıcı firmanın. Vallahi zorlayacağız arkadaşlar. Başka çare yok demek ki. Aha çıkarttım. Aha kır. Evet arkadaşlar. E, üç gram üç gram. Gözüküyor mu acaba ya? Şu küçükler üç gram. Şu alttaki beş gram. Bunu böyle tutuyorsun, çekiyorsun. Ananı avradın. Oo, bayağı hafifledi şu an var ya. Belki oyuncular için bir tık, bir tık güzel olabilir. Şimdi altı gramla üstüne. Of, yağ gibi kaymaya başladı. Şu beş gram bende bir dursun, ben bir deneyeyim şunu. Ya ağır oynayacaksanız yani ben şunu tavsiye ediyorum. Bilgisayar oyunu oynarken e, daha çok hissetmek için ağır bir tık daha mantıklı oluyor. Ama bu sefer de refleks düşürebilir. O yüzden siz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Da kapağı kapanmıyor bu sefer. Heh, kapandı. Evet şimdi takıyoruz. Direkt takalım. Nerede U S B girişimiz? Şurada. Rengine bakalım. Ondan sonra bir de D P I'larına falan bakalım. Ee, girmedi. Heh, girdi. Bismillah. Evet. Arkadaşlar rengi tek seçenek. Böyle yanıp sönüyor falan. Biraz sonra e, bilgisayar ekranını vereceğim size. E, onda da bir şeyine bakarız. Değiştiriliyor mu değiştirilmiyor mu? Ona da bakarız. Sonra bütün testlerimizden geçecek diye düşünüyorum. Ben beğendim yani. Şimdi hemen bilgisayar alıyorum size. Şu anda e, görüyorsunuz. Göremiyorsunuz. Şöyle bir şeydi. E, D P I ayarlarını iki tuş bastım. Anasını siktim bir yere. D P I tuşunu iki kere bastım. Şu şekilde oldu. Benim için gayet iyi. Gerçi bunu kendinize göre de ayarlarsınız. Bundan önce sürücüleri indirmek istiyorum. Bunun sürücüsü galiba M S I'nin Dragon Center olması lazım. Ya da for mouse diye yazalım. Yani biz Dragon Center'ı indirelim şuradan. Neymiş burada? Mouse alayı var. Yok, biz direkt kendi şeyimizi yazalım. Neydi lan bizimkinin markası? M S I Clutch mı? Clutch G M sıfır sekiz Driver. Evet, öyle bir şeymiş.
Bundan önce Windows on seç bu. Bu arada sekiz için falan yok.
Bekletmemek adına hem durdurdum videoyu hem de o arada ben gittim bir kulaklığımı falan aldım. Mikrofonu da tazeledim. Önceki ses için çok özür dilerim. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, gaming mouse'larımıza bakalım ne kadardı. Gördüğünüz gibi şuralarda yüz kırk beş yüz elli falan. Dropshipping yapmayı düşündüm ama dedim ki hani dedim gerek var mı ki acaba dedim. Yapabilir miyim dedim. Hiç şeye girmedim. Bir dokuz on tane alasım vardı. Ama nasıl para bulacağım onu da bilmiyorum. Şu anda yüz, en, en aşağısı yüz otuz bir lira N on bir'de var. Ama ben aldığımda Amazon'da vardı. Şimdi bir dakika şöyle yapalım. Amazon. Amazon'da var mı? Yok herhalde şu anda. Aynen gelmiş ama ne kadar? Bu, bu değil benimki. Çıldırmış bu. Bu değil benimki. Aa bu. Ne olmuş lan bunun fiyatına? Abi ben iyi almışım o zaman. Geçmiş olsun size. Evet, ben aldığımda doksan dokuz liraydı. Keşke birkaç tane daha alıp hediye etseymişim ya. Üzüldüm şu ana. Şurada yüz elli sekiz lira yazıyor. Ben bunun indirimli olduğunu aldım herhalde. Evet, büyük ihtimal bunun indirimli olduğunu aldım. Bu farklı bir şey. Bunu kim koymuş? Bir dakika şuraya yazalım ya. M S I Clutch. En ucuz hangisi? yüz elli sekiz lira. Evet, aldığım yer yüz elli sekiz liraya tekrardan yükseltmiş. Evet, yüz elli sekiz şey dok-, doksan dokuz liraya aldım ben. Ee, şeyimiz indi. Ne deniyor lan buna? Her neyse işte aracımız indi. <laughs> Dragon Center'ımızı açıyoruz. Abi Winner'a bir gün para verirsem beni hatırlatın. Giriyoruz bir şekilde Dragon Center'ımızı açacağız. Ondan sonra mouse ayarlarımızı yapacağız. Rengi nasıl oluyor? Ben rengi değişmiyor diye biliyorum. Sadece yanıp sönüyor mu onu falan bakarız. İngilizce diyor. Türkçe yok mu abi? Biz Türküz ya. Yok vallahi yok. Tüh. Bak o kadar şey var yani. Şunlara ne gerek var şimdi? Türkçe de koy. Keyfine bak. İngilizce devam. Install. Uzun sürerse ben size buraları hep kısacağım. Şunu da kapat. Şunu da kapat. Şunu da kapat. Burada ürünün içinde şöyle kağıtlar falan çıkmıştı. Gösterdim herhalde. Kullanım kılavuzu. İçinde Türkçe var mı hiç bakamadım ama. Aç aç bitmez bu da. Şurada İngilizce var, o bir garanti.
Şu ağırlıklar ha şöyle şöyle bir şey. Bakın şu küçücük şey beş gram. beş gram. Bunun için neler veriyoruz ya? Ha, ben çıkarttım. Çok hafif gelmeye başladı. Bu arada orta durum eller için bakın. Bir tık büyük bile gelebilir belki. Benim elim şöyle bir şey işte. Yani orta el benimki. Büyük elde değil, küçük elde değil. Şöyle oturuyor. Ben bazen şöyle oynadığım için öncekinde al- alıştığım için bana sıkıntı yarattı şimdi. Ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü artık halledeceğiz onu yani. M S I'nin o kadar şeyini almışız. Anladın? Anladın? Ne oldu lan? Burada kurulum yapıyordu bu en son. Ee, nereye gittin? Ay. Dragon Center. Hah. Yüklenmiş. Dragon Center kurulumu tamamlamak için yönetici hakları sağlaması gerekiyor. Dragon Center'ı lütfen aşağıdaki başlat menüsünü açın. Dragon Center klasörünü bulun ve sağ tıklayarak menüyü açın. Daha fazla seçenek kısmına yönetici olarak çalıştır seçeneğine tıklayın. Tamam. Giriyoruz abi. Şuraya basıyoruz. Şöyle diğerlerine gel. Şurada yönetici olarak, yani mouse'un ayarlarını falan istediği için yönetici olarak çalıştırmak istiyor. Sonra burada okudun. Her şeyi okudum. Geç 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 geç. Hoba. Valla okusam da okumasam da kabul edeceğim. O kadar doksan dokuz lira para vermişim. Burada M S I'ye sesleniyorum. Üstüme bir şey falan açılırsanız haberim olsun, ben de geliştireyim. Wait for S D K installing. Evet, device'ları kurun abi. Bilgisayarınıza ne kadar sürücü gerekiyorsa, ne kadar işlem gerekiyorsa yapın. Bir bilgisayara bakmazsanız ondan performans falan beklemeyin. Belki şu anda tekerleğin daha hızlı dönmesi gerekiyordu. Bakın mesela. Ama bir tık yavaş dönüyor nedense. Bu tekerlek belki daha da hızlı dönecek ya da daha da bir ayarlanabilecek. Yanlarındaki tuşları ayarlayabileceğim. Belki çift tıklama yapacağım. Ayarlayın abi. Bu kadar basit yani. beş on dakikanızı al- alırsa alır. Ya da bir saatinizi alır. Ama değer. Yaylada olduğum için, yani internetin olmadığı bir bölgede olduğu için benim de şu anda bir sürü drive'larım yükleniyor bir yandan. Bu arada bakalım mı başka ne indirimler var.
Yani mouse'umu aldım. Ee, şeyi de aldım. Kulaklık, kulaklığın da bir çekim videosu var. Yakında o da gelecek. Hatta kulaklığı atmış olurum lan ben bunu yaptığımda. Pardon. At, atmış olurum. Siz de izlemiş olursunuz büyük ihtimalle. Sayfama girin bakın. Takip olmayı da unutmayın. Bayağı da uzun sürüyormuş piç. Niye böyle oldu bilmiyorum. Oy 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 oy, bu fiyatlar nedir? Bana şu şundan bir, bir kişi alsa ne kadar güzel olur ya. Çok pahalaşmış ya. Her şey pahalaşmış. Cidden herifler çok güzel yapmış ya. Şuradaki şu ayrıntıyı çok beğendim ama ortası boş olmuş. Neden ortasının boş olmasını beğenmedim. Altlığın altın ışığı bazen yanıyor bazen yanmıyor. True color load file successfully. Hı hı. Haydi bakalım. Açılacak biraz sonra. Ha gayret. Gaming Store açılmış. Aa. Nerede ki acaba Gaming Store? Şöyle tıklayalım bakalım. Oy. Şunlardan lazım bana bir tane ya. Of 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 of, çok pahalı. Ya yok mu beş yüz altı yüze bizim milletin de alacağı bir yüz yirmi hertz versen yüz kırk dört güzelmiş. De pahalı ya. Vallahi pahalı artık ya. Her şey pahalı. Öğrenciysen hiçbir şeyin yok şimdi. Bak I P S, L E D kaç hertz yazmamış. Bunda yazmış mı? Şuna bir bakalım ya. L G'nin nedense hoşuma gitti bir anda. İnce çerçeveli. Kırılır la bu. yetmiş beş hertz. Çok sıkıntı ya. Bak mesela bu paraya daha sağlamları, daha güzelleri var aslında. Bu kaç hertzmiş? Bu da yetmiş beş. Bazen Lenovo'ya geliyor. Bazen Monster da yapıyor bayağı. Bak yetmiş beş. Ah, bunun onun ne farkı var? Çok farkı varmış lan, pardon. Da dört şey sığdırmış baksana herif. Ha, bitmedim. Oh be. Ne oldu lan? M S I'nin kaydederek birçok avantajdan faydalan. Garanti kaydı, promosyon ve etkinlik hakkında özel ürün, daha hızlı hizmet, kayıtlı M S I ürünlerinizi gö- görüntüleyin. Bundan önce bir Google'da giriş yapalım. Buraları kesiyorum. Siktir git lan.
Evet. Vay be. Evet arkadaşlar, ben girişimi yaptım. Siz de e, yan tarafta işte Google'la falan gelin diyor. İster Facebook'la falan. O işleri halledersiniz. Ondan sonra size adınızı falan soracak bir ekran geliyor. Büyük ihtimal şimdi gösteririm size. Gerçi siz beni normal bir şekilde görüyorsunuz. Ana ekranda gösteririm. Şimdi Mystic Light var, bir de Gaming Gear varmış. Bu neymiş? Ya bu başka fare mi? D ha, D P I ayarlıyor. Şuna bak sen. Bir dakika, uygula. dört bin iki yüz. Uygula lan. Uyguladı vallahi. Oha. Ananı avradım, çok fazla. Yok abi, ben bin iki yüz D P I bana çok hoş geliyor. Düşür abi. Lan bu da çok az oldu lan. Ben kendi ayarlarından yapmayı daha çok sevdim bunu. Ha, şu, şu, şu anda bu kaç bilmiyorum. Seviye bir ne? Seviye iki ne? Bilmiyorum. Lan lan lan. Yo, seviye üçe gel kanka sen. bir, iki, üç. Bu bir tık daha ileri olsa. Ha. Seviye dört ne? Ha, ha. bin altı yüz D P I. Bu iyi benim için. Şimdi burada anladığım kadarıyla Mystic Light dediğine göre ışıklandırmayla alakalı bir şey var zaten. Başka ne olabilir? Yeniden başladıktan sonra üçüncü taraf R G B yazılımı üzerine aktarılıyor. Mystic Light sistem yeniden başlatıldıktan sonra üçüncü taraf R G B yazılımı üstüne yazacaktır. Tamam, bakarız ona. Şimdi bu tek renk dediğim gibi ayarlayamıyoruz rengini. Sadece nefes alıp vermesini kapatabiliriz. Bakın şimdi nefes alıp vermeyi kapattık. Uygulaya tıklayalım. Bakın şimdi. Artık yanmıyor. Yanmıyor. Vallahi yanmıyor.
Şimdi nefes alıp vermesini kapatalım. Açalım yani. Uygula. Gördüğünüz üzere. Nefes alıp vermeye başladı. Sevdim abi. Bu bu kadar. Yani doksan dokuz liraya aldım. Çok bir şey beklenmeye değmez. Bakın profil üç. Bu arada bakın yandığında falan söylüyor. Bak burada yanıyor diyor. Bak gördün mü? Fark ettiniz mi? Çok iyi. Şimdi cihazım. Yeni ürün ekle. Yeni ürün yok ki benim oğlum. Benim bir tane ürün var. Onda sende gözüküyor zaten. Tamam, bunlar da gerek yok. Ledler de bu şekilde. Ee, beni şuraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklımda başka bir şey var mı? Aklımda başka bir şey yok. Ee, dediğim gibi ucuza bulup sizlere tanıtmak istedim olursa direkt alıp tanıtmaya çalışıyorum. Ee, uzun bir süre mouse falan gelmez. İyi yakalım. Keşke iki üç tane daha alıp sonradan satabilseydim. Ya da sizlere bilmiyorum durumum nasıl olur falan bir çekiliş yapmayı düşünüyorum İlerleyen zamanlarda. Ben size zaten haber vereceğim onu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Fakirin sesi size iyi günler diler. Ha bak, abone olmayı unutmayın ha. Yeter ha. Lan kaç beğeni geliyor? Daha hala abonem elli beş. Vallahi sinirlendim artık ha. elli beş abone ne lan? Adamı deli ediyorlar ya. Adamı deli ediyorsunuz vallahi. İnsan bıkıyor artık. Teşekkürler. Yine de benim izleyenlerim bir tanedir. Kendinize iyi bakın.